Biraz ses çıkmıyor lan.
Beklenen cos sesinin gelmemesi. Ama görüntü güzel.
Çok yağlı olduğu için mi gelmedi? Ama yağda gelir ya.
Çok ısınmamıştır ya.
Yağ çok olduğu için gelmez bence.
Bence de. Yağ nerede? Zeytinyağı nerede?
Ne zeytinyağı biz gay miyiz biz?
Bir tereyağı var şurada, görüyor musun? Nereye koy? Şuraya mı koyacağım?
Şurada bak, yanında var da.
Hmm.
Böylece bir ses sıkıntısını izledim biraz.
Tamamdır ya. Biz sarıları dağıtmadan şu üstünü pişirelim biraz, çok şey kalmasın.
Kıllarını çek Mert'in.
Evet, iştahımızı iyice açalım.